Keseyim mi? Arkadaşlar kumaşını da böyle indirelim. Ve bunu da böyle indirelim. Ha, bunları masaya koyalım. Bu da çöksene.
1944 Hasankeyf doğumluyum. Şu anda da mesleğim terzilikti, mesleğimi daha devam ediyor, icra ediyorum. Hamdolsun işlerimiz burada iyidir. Mesleğe ben ilkokulu 1954-55'te bitirdim. İlkokulu bitirdikten sonra Hasan içinde bir terzi vardı. Onun yanına gittim. Bir sene kadar orada çalıştım. Bir çalıştıktan sonra biz oradan ayrıldım. Bir sene böyle boşta kaldım. Yine bakkaliye dükkanımız vardı. Onunla orada kalıyordum. Babamdan kalma bakkaliye dükkanımız vardı. Orada da işimi devam ettirdim. İşte bir makine bulamadım. Makine, dikiş makinesi almak için buralarda makine yoktu. Elazığ'dan bir makine getirttik. 1958'de kendi başıma yerimi açtım ve hala devam ettiriyorum. Hamdolsun işlerimiz de burada 60 senedir bu işi devam ettiriyorum. Müşterilerimiz var. Millet de herhalde işlerimizi memnun olduğu için bu işte böyle ayakta kaldık şimdi. Bu konfeksiyonlara hazır giyime rağmen ayakta kalabildik şimdiye kadar. İşlerimizde memnunuz, müşterilerimiz vardır. Her taraftan, yani yalnız burada değil de diğer illerden de eski müşterilerimiz var. Telefon ediyorlar, onlara elbise gönderiyoruz, memnunlar. Onlar da paramızı postayla gönderiyorlar veya havale ediyorlar. Şimdi buradan eğer bu işe, bu Ilısu Barajı dolayısıyla bizi buradan tabii mecbur çıkacağız. Karşı tarafa gideceğiz. Karşı tarafta bu işli artık yani icra etmek veya bulmak mümkün değildir. Çünkü biz burada yoldan yararlanıyoruz. Yani bu ana yoldan yararlanıyoruz. Çeşitli illerden arabalar geçiyor burada. Bizim işimiz tutulduğu için herkes bizi tanımış. Onlara iş yapıyoruz. Şimdi o karşı tarafa gittiğimiz zaman bu işi bulmak mümkündür. Çünkü bize verilen dükkanlar çok tenha bir yerde, iş merkezi olarak ne şehrin içindedir, ne bir ana caddenin üzerindedir, ne bir de böyle merkezi bir yerdedir. Çift katlı bir yer, ne bileyim, ancak böyle büyük şehirlerde böyle bir iş merkezleri oluyor. Orada işimiz herhalde biraz çok çok eksilecektir. Diye benim son olacak. Son bulacaktır işlerimiz o dükkanlar sayesinde. Şimdi bakalım, başka çare yok. Bekleyeceğiz. Bir daha bu Hasankeyf'i bulamıyor. Hem şey olarak, hem yer olarak, hem de bizim için iş olarak da böyle bir daha bir imkan bulamayacağımızı tahmin ediyorum. Doğu büyüdüğümüz yerdir burası. Ne bileyim, herkes bizi burada tanıyor.
Daha doğrusu ben açıkçası yani yalnız Hasankeyf ve köyleri değil. Biz dışarıdan, dışarı köylerde, dışarı illerden yararlanıyoruz. Yani burada var, Batman'da var. Çok terzi yetiştirdim ben. Kalıyorlar orada birkaç sene, her birisi birkaç sene çalıştıktan sonra kendine dükkanı açıyor. Hamdolsun onların da işidir. Yani ölme gibi olmasın da iş tutulduğu için mesleğimiz iyi oldu, güzel <laughs> söyle belki güzel, hoş olmaz. Bir ne iş olursa olsun, eğer iyi olmazsa sonuç çabuk gelir. Hangi meslek olursa. Ama iyi olursa, yani temiz olursa, müşteri memnun kalırsa devam eder. Burada çok ya, buradaki 5 terzi hepsini ben yetiştirmişim. Batman'da var yetiştirmişim. Hepsi burada yetişmiş onlar. Yani benden başka terzi yoktu. Hepsini burada yetişti, çalıştılar. Birkaç sene çalıştılar. Tabii onlar da ev bark sahibi oldu, evlendiler. Kendilerine iş yeri açtı ve onlar da çalışıyorlar. Size de başarılar dilerim. Allah herkesin işini rast getirsin.